Bilinmeyene yolculuk. Ne yöne gidersen git. Doğu, batı, kuzey ya da güney. Çıktığın her yolculuğu içine doğru bir seyahat olarak düşün. Kendi içine yolculuk eden kişi sonunda arzı dolaşır. Şems-i Tebrizi. Bugün bilinmeyene çıkacağımız yolculukta attığımız her cesur adımların özümüze daha da yaklaşarak illüzyonların bir bir çökmesine olanak sağlamasına niyet ederek başlamak istiyorum. Sanat Farkındalık Atölyem'de kendimizi ve hayatı film üzerinden okurken hayata dar bir açıdan bakmaktansa daha geniş bir perspektifle görmek adına ön bilgilerle destekleyerek yürümeyi seçiyorum. Her birimizin kişisel hikayesi farklı görülüyor olsa da temelde ruhsal gelişim, değişim ve dönüşüm özde aynı aşamaları içeriyor. Görülmez iplerle birbirimize bağlıyız diyor Hazreti Mevlana. Dolayısıyla müfredat programlarımızın içerikleri bazılarımızda kayıp, bazılarımızda iflas, bazılarımızda ayrılıklar veya ağır hastalıklar gibi kendini gösteriyor olsa da takılıp kaldığımızda ise neden yaratıldığımızı unutuveriyoruz çoğunlukla. Ruh bu şekilde acı bedene hapsolduğunda, yani acının içinde bir anlamlılıkla buluşamadığında ise içsel çatışmalarla ya kozasında kalıyor ya da değişime onay vererek yeniden doğmaya motive oluyor. Dolayısıyla acı veya ızdırap sınırlı bilmekle de alakalı. Filmi izlerken ilerleyen süreçlerde kendi üzerimizde de içe yönelerek pratik etme fırsatlarını değerlendirebiliriz. İçselleşen bilgiler de zamanla kendiliğinden davranışa dönüşür. Asıl olan kendi subjektif yanlarımıza tarafsız bir gözlemci olarak öz nuru açığa çıkartmak suretiyle içimizin şenlenmesine izin vermek. Tıpkı herhangi bir filmi izleyici koltuğundan oturarak dışarıdan bir gözlemci konumunda izlerken iç dünyamıza da üçüncü bir gözle görme alışkanlığı kazandırmak öz farkındalık açısından değerli. Öncelikle ilmel yakine gelmek. Bu sayede gelişip, büyüyüp, evrilmekle yol aldığımızda kendimizi aşmaya mecbur olduğumuzu fark ederiz. Neden? Her bir seviyede altta kalan bakış genişler, buna bağlı olarak değişen algıyla anlayış gelişir.
Fakat değişime direnirsem, problemi yaratan zihinle problemimi çözemem. Aynı duygular, aynı düşünceleri, aynı düşünceler, aynı seçimleri, aynı seçimler, aynı sonuçları doğurarak bizi kozada sabitler. Bu da acıyla birlikte yaşamak anlamına gelir. Acı beden ve bu bedene hapsolmak tamamen alttaki üç çakramızın konusu. Bu üç çakranın devri sol beyin, yani ben algısının hakimiyetinde kurulan matrix alanı. 3'ten 4'e geçerkenki eşik ise çok değerli diyerek bugünkü okumamızla bilinç dışının görülmeyen yönlerini sahnelerdeki görünürlükle açmaya gayret edeceğim. Gözlemim o ki birçok insan günlük koşuşturmayla içe yönelmenin nasıl bir pratik olduğunu ve içsel rehberimizle nasıl bağlantıda olduğumuzu henüz bilemiyor. Özümüzün bu sesine Sokrates Daimon adını vermiştir. Her özünün sesini dinleyen insan vicdanını referans alır, duygu, düşünce ve davranışlarında vicdanına ters gelen herhangi bir davranışı gerçekleştirmeyi benimsemez. Çünkü kendi kitabımızı okurken ölmeden önce kendimizi bu hayatta hesaba çekmek çok elzem. Neden? Beden ölümü gerçekleştiğinde bilinçle bilinç dışına erişmeyi engelleyen analitik zihin ortadan kalkar. Gerçeklik tüm çıplaklığıyla aynen yaşanır ve yaşatılır. Kim kime ne yaptıysa, kim kimi kırdı ve sevindirdiyse, haklar nasıl gasp edildiyse, kişi öldüğünü dahi henüz fark etmeden film şeridi gibi tıpkı rüyadaymışçasına gözünün önünden akar ve gider. Üzüntüleri, sevinçleri, pişmanlıkları, keşkeleri, her şey tüm çıplaklığıyla yaşatılır. İşte ölmeden önce kendimizi hesaba çekmek, bilinç dışında bastırılan, yok sayılanların bilince çıkarılarak yeniden yapılandırılması anlamına gelir. Çünkü tüm içsel çatışmalar, bastırılan duygular, travmatik anılar, içimizdeki yaralı çocuk veya tutulmayan yaslar gibi yetişkinlik evremizde yüzleşip bütünleşmek adına olaylar ve kişiler üzerinden görülmeyenden çıkarak görülmek isterler. Gölgeler açığa çıktıkça adım adım hazmederek çözümlemek, ruhsal gelişimde gizli kalmış potansiyellerimizin de açığa çıkması anlamına gelir.
Evet, şimdi neler olmuştu? Önce bir hatırlayalım. Mackenzie evin önünü temizlerken yere düşer ve bayılır. Bu baygınlıkla yaşanan trajediye kadar olan süreçleri okuduk. Sonrasında federallerle gittiği barakada kızının kanlı elbisesini görür ve karda gözlerini açar. Ailede yas sürecinin devam ettiğine tanık oluyoruz. Evlat kaybı da en zor dinamikler arasında yer alıyor. Bu süreci büyük kız içe kapanmayla atlatmaya çalışırken Mackenzie'de ise hayattan kopuşun izlerini gözlemliyoruz. Ölüm hayatın içindeki en acı gerçek. Özellikle beklenmedik ve travmatik ölümlerden sonra baş etmek daha da zor olabilir. Bu vesileyle yas süreçleri ve aşamalarını Elizabeth Kübler-Ross'un tanımıyla kısaca değinerek geçmek istiyorum. Kim bilir, belki bir izleyene yol olur, ilham olur, dua olur diyerek. İlk aşama inkar, sonra öfke, pazarlık, depresyon ve kabul. Evet, bu 5 aşama sağlıklı bir şekilde atlatılırsa bireyin varoluşsal yolculuğa daha olumlu dönüşümlerle katkı sağlaması söz konusu olabilir diyor psikologlar. Sadece inkar aşamasında kalmak ve gerçekle yüzleşememek ise bireyde kendini hissizleştirme yolunda blokajlar için zemin hazırlayabiliyor. Filmde kahramanımızın bu süreçteki fiziksel ve duygusal tepkilerini korku, öfke ve kederle acının içinden geçerken açığa çıkan içsel çatışmaların bütünlenme yönündeki aşamalarını ilerleyen bölümlerde gözlemliyor olacağız. Filme yeniden dönersem, aldığı çağrıyla Mac harekete geçer. Önce postaneye gider, üzerinde pul yok der postacı ve arabasına bindiğinde dikiz aynasından kilisenin yansımasını görür. Bu yansımayla kızının cenazesine götürür zihni onu. Anısı yeniden tetiklenmiştir. Bu bölümde bol bol tetikleyicilere rastlayacağız. Bu sayede de zihnimizin nasıl çalıştığının emarelerini dışarıdan izlerken kendi dünyamızda da aynı döngülere ne tür tetikleyicilerin yol açtığını göstermek suretiyle bilinçle bilinç dışı arasında köprü kurmaya çalışacağım. Çünkü en ufak bir tetikleyicide duygu düşünceyi, düşünce duyguyu izleyerek aynı kimyasalların salınımıyla bir kısır döngü yaratır. Yaşamdan alıkoyan bu döngü bütünlenemezse başka bir formda yeniden ortaya çıkar. Yine aynı sahnenin kesitinde dikiz aynasından Kiliseyi gördüğü esnada yağmurun da yağıyor oluşu, daha önceden de ifade ettiğim gibi çocukluk çağındaki travmatik anısıyla bağlantılı olarak daha da derinde yağmurun acıyla eşleşmesiyle yoğun bir kederin daha da katmerlenmesine yol açar. Kişi anısını hatırlamasa da duygusu kaldığı için bilinç dışında doğru okunup bilince çıkarılarak bütünlenmek suretiyle duygular nötrlenir ve etkisini kaybeder. Filmin devamında Mackenzie'nin barakaya yeniden gitmek istediğini öğrenen komşusu her iki ihtimali de göz önünde bulundurularak önce kararından döndürmeye çalışır, sonra da kendi de gitmek istediğini ifade eder ve beklenen gün gelmiştir. Eşi çocukları için evden ayrılırken Mac komşuyu da atlatarak yola, yani bilinmeyene doğru harekete geçer. Mackenzie yolda önce şelaleyi görür. Bakınız, tetikleyiciler peş peşe zihni nasıl ele geçiriyor. Sonra komşusunun sesini duyar. Oraya tekrar gitmeyi düşünmüyorsun değil mi? Sonra eşinin sesini, seni de kaybetmek istemiyorum diyerek korkunun şiddeti artarak devam eder. En nihayetinde iç dikiz aynasından bakarken küçük kızın gülüşünü duyar gibi olur ve korku enerjisi pik noktasına gelir. Bu sırada karşısına bir tır çıkar. Son andaki bir manevrayla kurtulur. Hani korktuğum şey başıma geldi deriz. Çünkü duygular hareket halindeki enerjidir. Hatta 11 Eylül'deki İkiz Kulelere saldırı gerçekleştirildiğinde dünyanın manyetik alanında bir sapma tespit eder bilim insanları. Dünyanın birçok ülkesinde duyulan bu üzüntünün sapmaya neden olduğunu açıklarlar. Dolayısıyla tersi de mümkün. Huşu veya barış yayını da kim bilir belki savaşları durdurabilir görülmez ipler sayesinde. Yurttaki barış, dünyadaki barışı da tesis eder o eşik geçildiğinde. Yakup peygamber, ben hüznümü ve kederimi sadece Allah'a arz ederim şeklinde dua ederken ne düşünüyordu acaba? Korku, acı bedenden beslenen bir enerji. Titreşimi çok düşük olduğu için de manipülasyonlara son derece açık. Aynı zamanda hayata karşı bir önlem almak adına da koruyucu bir tarafı var. Her şeyde olduğu gibi duyguların da dengede ve dozajında olması istenen bir durum.
Evet, tüm bu bilgilerden sonra aynı sahneyi tekrar izlerseniz yeni bir perspektifle, yeni bir bakış açısı kazandığınız için sıradanmış gibi görülen bu yolculuğa bilincin ışığını kullanarak bakmış olacaksınız. İlk izlenimimize göre ikinci izleniminiz arasındaki farkı göreceksiniz. Amacım bu farkı bizatihi yaşıyor ve deneyimliyor olmanız. Sözünü ettiğim bu bakış, bilgiden sonraki edinimle, öz farkındalıkla görmek. Gölge yanlara tutulan her ışığın her yeri aydınlatması gibi, korkunun kişiyi alt etmesindense bilgi, sevgi ve deneyimle yeniden yapılandırma süreçlerimizde donanımımızda zaten var olan kudretin açığa çıkmasına izin vermiş oluruz. Mackenzie artık barakaya gelmiştir. Neyle karşılaşacağını henüz bilememekle beraber yine korkuya rağmen içeri girer. "Hey, neredesin? Geldim. Çık dışarı" der. Ve yerdeki kan izini gördüğünde yine tetikleyici bir unsur olarak içsel çatışmaya sebep olur. Bilinç dışında bastırılan kızgınlık, yas sürecindeki aşamalar da dahil olmak üzere öfkenin şiddete dönüşmesi noktasında yerdeki sandalyeyi alıp fırlatarak enerjiyi boşaltır, yani dışa vurur. Yüzeyde yaradanla çatışma yaşıyor gibi görünüyorsa da bilinç dışı bilince çıkartıldığında ancak hakikati görebilir diyebiliriz şimdilik ve hemen akabinde lehim eder. Yani pişmanlık duyarak kendini denge noktasına taşır. Tam da bu olumlu geri bildirimin akabinde kapıda bir ceylan belirir. Her bir olumlu tavrın, her bir nezaketin, her bir güzel niyetin ilahi sistemde nasıl takdirle karşılandığını sadece ve sadece ruhumuzla bağlantıdaysak yaşar ve hissederiz. Sonrasında Mackenzie barakadan çıkar, umduğunu bulamamıştır, elindeki mektubu yırtar ve şöyle der: "Ne babasın ama beni buraya getirdin, karşıma çıkmaya cesaretin yok." Bu cümleden hareketle altta yatan gölgenin ne olduğunu ve nasıl ve kime yansıtıldığını da tefekkürünüze bırakarak yeni bir sahnede yeniden buluşuncaya dek esen kalın.